Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaş Tobot şeyini programını görmüş. Şey demiş, bu bölümleri zaten YouTube'dan bulabiliyoruz demiş. Yani ne gerek var gibi bir şey demiş. Ama çok da şey yani YouTube'dan bulabiliyoruz Türkçe dublajını. Niye şey yapıyorsunuz demiş uygulamayla alakalı. Uygulamayı ben zaten o amaçla yaptım yani. YouTube'dan bulabildiğimiz şeyleri tek bir yerde yapabilelim diye. Bak mesela uygulama bu. YouTube'dan mesela 4. sezon diyelim. 4. sezonu bulabilirsiniz diyor. Mesela açalım. Türkçesini bulabilirsiniz diyor. Ama herkes işte öyle bulamıyor ve zorlananlar var yani. Yanlış olanlar var. Ben bunları inceleyip doğru olanlarını buldum. Ayrıca kendi seslendirmem değil diye de şey demiş. Bu arada arkadaş kızmıyorum yani. İzlerse yanlış anlamasın. Kendi seslendirmem değil ama 4. sezonun sadece birkaç kısmını bilerek ekledim. Çünkü diğer kısımlarını ben seslendireceğim. Yani. Şu 4. sezon 5. bölüme kadar var. 6. bölüm falan ben seslendireceğim arkadaşlarıma. Bu kadar da görüşürüz.